Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir konuyla yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz fiilimsiler. Yani eylemsiler. Eylemsiler üzerinde duracağız. Birlikte başlayalım. Evet. Fiilimsi nedir? Eylemsi nedir? Teknik tanımını yapalım. Sonra pratik yoldan nasıl bulacağız? Bunun üzerinde duralım. Eylem kök ve gövdelerine belli ekler getirilerek oluşturulan, ad, sıfat ya da zarf göreviyle kullanılan, yalnız sıfat, zarf ve isim olurken eylem anlamını da koruyan sözcüklere biz fiilimsi diyoruz. Yani fiil kök ve gövdelerine belli ekler getiriyoruz. Bunların sıfat, isim ya da zarf olmalarını sağlıyoruz. Sıfat, isim ve zarf olurken eylem anlamını, hareket anlamını da devam ettiren sözcüklere biz fiilimsi diyoruz. Bu sözcükler kişi ve kip eklerini almazlar. Hani kip eki dediğimiz zaman ekleri, işte dilek kip eklerini almazlar. Yine şahıs eklerini almazlar. Böyle bir özellikleri yoktur. Kip ve kişi eklerini fiiller alır. Fiilimsiler bu ekleri alma özelliğine sahip değildir. Buradan hareketle de çok rahat fiilimsileri seçebiliriz. Örnekler üzerinde duralım. Koşarak eve gitti derken ilk cümlemize bir bakalım. Şimdi gitti burada fiil. Eve nasıl gitti? Şimdi fiile sorduğumuz nasıl sorusu neyi verirdi? Daha önce görmüştük. Dolayısıyla fiile sorduğumuz nasıl sorusu zarfı verir. Koşarak burada zarf görevindedir. Ama koşarak derken bir hareket anlamı var, bir eylem anlamı var. Ama fiil değil çünkü zarftır. Zarf olan fiil olamaz. Hareket anlamında devam ettirdiği için biz bu sözcüğü fiilimsi demek zorundayız. Gelen çocuğa hediyeler aldılar derken aldılar burada fiil. Fiil harici fiile benzeyen bir sözcük var. Nerede var? Gelen sözcüğü. Hangi çocuk ya da nasıl çocuk derken isme sorduğumuz bir sorunun cevabıdır. Dolayısıyla bu sözcük sıfattır. Yani sıfatken bir hareket anlamını da koruyor. Hareket anlamı var, eylem anlamını devam ettiriyor. Dolayısıyla biz bu sözcüğe de fiilimsi demek zorundayız. Yürümeyi severim. Severim fiil. Neyi severim sorusunun cevabı. Neyi sorusu her zaman nesneyi verir arkadaşlar. Nesne de bildiğimiz gibi her zaman isim görevinde olmak zorunda. Dolayısıyla buradaki yürümeyi nesne görevindedir. Dolayısıyla isim görevindedir. Ancak isim görevindeyken eylem anlamını devam ettiriyor. Çünkü yürümekte bir hareket var. Bir eylem anlamı var. Ama fiil değil, nesnedir. Dolayısıyla biz bu sözcüğe fiilimsi demek zorundayız.
Gelmeden beni muhakkak ara. Yine ara burada fiildir. Ne zaman ara? Gelmeden. Fiile sorduğum ne zaman sorusu neyi verirdi? Hatırlayalım önceki konularımızdan. Zarfı verirdi. Dolayısıyla buradaki gelmeden sözcüğü zarftır. Ama gelmeden derken bir hareket var, bir eylem var. Dolayısıyla eylem anlamında koruduğu için biz buna fiilimsi demek zorundayız. Fiilimsi dediğimiz olay bu arkadaşlar. Yani kısaca şöyle de bakabilirsiniz. Bir cümlede fiil harici, yani yüklem harici, öznede, nesnede, zarf tümlecinde ya da dolaylı tümleçte fiile benzeyen bir sözcük görürseniz bir istisna hariç bu sözcükler fiilimsidir. Yüklem harici herhangi bir ögede fiile benzeyen bir sözcük görürseniz o sözcük muhtemelen fiilimsidir. Pratik olarak da böyle bakabilirsiniz. Fiilimsiler 3 gruba ayrılıyor. İşte isim fiiller, sıfat fiiller ve zarf fiiller. İsim fiil ad eylem olarak da bilinir. Sıfat fiil ortaç ya da sıfat eylem denir. Ortaç sözcüğünü ÖSYM zaman zaman kullanır. Bunu bilelim. Ve zarf fiiller bağ fiil ya da ulaç olarak da bilinir. ÖSYM daha çok bağ fiil sözcüğünü kullanıyor zarf fiil için. Bunları da şimdi görelim nasıl oluştuklarını, hangi ekler bir sözcüğü sıfat fiil yaptığını ya da isim fiil yaptığını birlikte görelim. Ad eylemler yani isim fiiller. İsim fiil ekleri mayışmak ekleridir arkadaşlar. Mayışmak şeklinde kodlayabilirsiniz. Bu m, ma, ış, iş ve mek, mak ekleri bir fiilin kök ve gövdesine gelir. Bu sözcüğü yani fiili isim görevinde kullanılmasını sağlar. Yalnız isim görevinde kullanılırken eylem anlamını da devam ettirir. Eylem anlamını kaybeden bir sözcük kesinlikle fiilimsi olamaz. Yani bir sözcük isimken, sıfatken veya zarfken eylem anlamını koruyorsa fiilimsidir. Eylem anlamını kaybetmişse bu tür sözcükleri biz fiilimsi diyemeyiz. Onlar artık kalıcı isim olmuş oluyor. Bu noktaya da dikkat edelim. Örneklere bakalım. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hürdür derken yaşamak burada cümlenin öznesidir. Özne olan sözcük isim olmak zorundadır. Ama yaşamak derken bir hareket anlamı var. Dolayısıyla biz buna isim fiil demek zorundayız. Kök her zaman fiildir. Mekmak ekini alarak fiilimsi yani isim görevinde kullanılmasını sağlamış sözcüğü. Dolayısıyla yaşamak sözcüğü fiilimsi olmak durumundadır. Kalbimin vuruşundan anlıyorum derken nasıl anlıyorum sorusunun cevabı. Dolayısıyla vuruşundan burada vurmak fiili ış iş ekini alıyor. Bir hareket anlamı var. Dolayısıyla biz bu sözcüğü fiilimsi demek zorundayız. Fiil olsaydı yüklem olmak zorundaydı. Çünkü cümlede fiiller sadece yüklem olurlar. Bundan başka bir görevleri yok. Bunun harici, yüklem harici fiile benzeyen bir sözcük görürseniz o muhtemelen fiilimsi demiştik. Buradan hareketle fiilimsileri çok rahat seçebilirsiniz.
Oraya gitmeyi çok istiyorum derken neyi istiyorum sorusunun cevabıdır. Neyi istiyorum sorusunun cevabı her zaman nesnedir. Nesne isim olmak zorundadır. Şimdi bakalım kök gitmek eylemidir. Gitmek eylemi mma ekini alarak gitmek fiilini isim görevinde kullanılmasını sağlamış. Dolayısıyla buradaki gitmeyi isim görevindedir. Ama bir hareket anlamı var, bir eylem anlamı var. Dolayısıyla biz buna fiilimsi demek zorundayız. Yani isim fiil görevinde kullanılmış bir sözcüktür. Şu iki örneğe bakalım. Burada fiilimsinin mantığını kavratmaya yönelik iki örnek var. Evin girişi çok kirlenmiş derken evin girişi bir yerdir. Yine girmek eylemi ış iş ekini almış ama eylem anlamını kaybetmiştir. Yani evin odası, evin köşesi, evin girişi. Dolayısıyla bir yer ismidir, kalıcı isimdir. Hareket anlamını kaybettiği için bu giriş sözcüğü sadece isimdir. Bu giriş sözcüğü fiilimsi olamaz. Alttaki örneğe bakalım. Onun eve girişi herkesi heyecanlandırdı derken yine girmek eylemi ış iş ekini alıyor. Ama onun eve girişi derken burada bir hareket var, bir eylem anlamı var. Dolayısıyla buradaki giriş sözcüğü fiilimsi olarak kullanılmıştır. Yani bir sözcük, bir fiil belli ekler alarak eylem anlamını koruyorsa fiilimsidir. Eylem anlamını kaybetmişse bu tür sözcükleri biz fiilimsi diyemiyoruz. Artık sadece isim görevindedir dememiz gerekiyor. Bu noktaya da dikkat edelim. Evet, ad eylemler adların gösterdiği tüm özellikleri gösterir. Yani isim çekim ekleri var biliyorsunuz. İsimler çekim ekleri alırlar. Ad eylemler isim görevli sözcükler olduğu için bunlar da isim çekim eklerini alırlar. Yani adların cümlede üstlendiği bütün görevleri üstlenebilirler. Yani özne olabilirler, nesne olabilirler, dolaylı tümleç olabilirler. Bir isim tamlamasında tamlayan ya da tamlanan olabilirler. Yani bir ismin yüklendiği bütün görevleri fiilimsi yani isim fiillerde yüklenirler. Bakalım örneğe. Çalışmak insanı dinçleştirir derken, dinçleştirir yüklem, insanı dinçleştiren nedir? Ne diye sorduğumuzda çalışmak cevabını alıyoruz. Dolayısıyla burada çalışmak özne görevindedir. Fiilimsidir. İsimler nasıl ki özne olabiliyorsa isim fiillerde özne olabiliyor. Toplantılarında şiirler okumayı çok severdi derken neyi severdi sorusunun cevabıdır. Bu da burada nesne görevindedir. Dolayısıyla okumayı sözcüğü bir isim fiildir. Okumak sözcüğünde mma ekiyle fiilimsi olmuştur ve nesne görevindedir diyoruz. Öğrencilerle ilgilenmekten zevk alırdı derken neyden sorusunun cevabıdır. Neyden sorusu biliyoruz ki dolaylı tümleci verir. Dolayısıyla ilgilenmek, mekmak ekiyle ilgilenmek fiili isim fiil olmuştur. Dolaylı tümleç görevindedir diyoruz.
Ve ad eylemler ek eylem alarak yüklem olabiliyor arkadaşlar. İsim fiiller yüklem olma özelliğine sahiptir. Çünkü isimler de yüklem olabiliyor. Örneğe bakalım. En büyük ideali başarılı bir öğretmen olmaktı derken olmaktı burada yüklemdir. Dı burada ek fiildir. Biliyoruz ki isimler ek fiil alarak yüklem olurlar. Onu da ek fiil konusunda ayrıca işleyeceğiz. Olmak burada isim fiildir. D ek fiilini alarak yüklem olmuştur. Ve bir uyarımız var. Ad eylemler kimi zaman eylem anlamını yitirip kalıcı ad olurlar. Bunu biraz önce örnekler üzerinde de göstermiştim. Tekrar vurgulamış olalım. Elindeki çakmakla kağıdı tutuşturdu derken buradaki çakmak bir nesnedir, bir varlıktır. Artık buradaki çakmak, mekmak ekiyle çakmak eylemi bir varlığın kalıcı ismini oluşturduğu için bu sadece isimdir arkadaşlar. Eylem anlamını çünkü yitirmiştir. Duvara çivi çakmak istedi derken yine aynı sözcük mekmak, çakmak eylemine gelmiştir. Ama burada çivi çakmak derken bir hareket anlamı var, bir eylem anlamı var. Dolayısıyla buradaki isim fiil olmak zorundadır. Ya da şöyle bir örnek yazarsak, yemek, yemek güzeldir dersem. Şimdi burada iki tane yemek sözcüğü var. Ye fiilinden mekmak, ye fiilinden mekmak. Hangi sözcükte hareket anlamı var? Tabii ki ikinci sözcükte. Birinci sözcük o varlığın ismidir. Artık kalıcı isimdir. Hareket anlamını kaybetmiştir. Dolayısıyla bu sadece isimdir. Ama yemek yemek derken ikincisinde bir eylem anlamı var. Bir hareket anlamı devam ediyor. Dolayısıyla ben buna da fiilimsi demek zorundayım. Yani isim ve isim fiilleri en net ayırt eden bir örnektir bu. Buradan çok rahatlıkla bu dediğimiz mantığı kavramamız mümkündür. Ve sıfat fiiller, namı diğer ortaçlar. Sıfat fiil ekleri arkadaşlar an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş ekleridir. Yani kısaca anası mezar dikecekmiş de diyebiliriz. Bu şekil kodlayabilirsiniz. Anası mezar dikecekmiş. Ekleri fiillere getirilip o fiilleri sıfat yapan ama sıfat olurken de eylem anlamını sürdüren sözcüklere biz sıfat fiil diyoruz. Şimdi örnekler üzerinden bunları pekiştirelim. Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğuyum derken, çoban çocuğuyum bir isim tamlamasıdır. Dolayısıyla isimdir. Nasıl çoban çocuğu? Deniz görmemiş çoban çocuğu. İsme sorduğum nasıl sorusu neyi verirdi? Sıfatı verirdi. Ha, görmemiş derken görmek eylemine biz mış mış ekini getirip onu sıfat yaptık. Sıfat yaparken de eylem anlamını sürdürüyor. Dolayısıyla bu tür sözcüklere biz sıfat fiil diyoruz.
Hapsolmuş bir şafak gibi derinlerde kalmış derken nasıl şafak sorusunun cevabıdır. Yine şafak ismine soruyor. Nasıl sorusunu soruyoruz. Dolayısıyla hapsolmuş burada sıfat görevindedir. Hapsolmakmış ekiyle sıfat fiil olmuştur diyoruz. Kızıl atlar güneşin battığı yere koşuyordu derken nasıl yer sorusunun cevabıdır. Yer burada isimdir. İsme sorduğum nasıl sorusu biliyoruz ki sıfatı verir. Battığı derken bir hareket anlamı var. Batmak fiili dık dık ekini alıp sıfat olmuştur. Hareket anlamını da koruduğu için biz buna sıfat fiil demek zorundayız. Yine yıkılası dünya nasıl dünya, görülecek hesap nasıl hesap, yürüyen adam nasıl adam, akacak kan nasıl kan, öpülesi eller nasıl ellerin sorusunun cevabıdır. Dolayısıyla isimlere sorduğumuz nasıl sorusunun cevabı biliyoruz ki sıfatı verir. Dolayısıyla bu sözcüklerin hepsi sıfat görevindedir. Ama yıkılası, görülecek, yürüyen, akacak ve öpülesi derken bir hareket anlamı da var. Hareket anlamı var ama sıfattır. Sıfat olup hareket anlamını devam ettirdiği için biz bu tür sözcüklere sıfat fiil demek zorundayız. Ve dikkat ederseniz köklerin tamamı fiildir. Yıkılmak fiili, görülmek fiili, yürümek fiili ve akmak fiili ve öpmek fiili. Dolayısıyla bu sözcüklerin aldığı ekler de sıfat fiil ekleridir diyoruz. Basit bir sözcük türü. Kolaylıkla bunları seçeriz. Evet, bir uyarımız var. Ortaçlar yani sıfat fiiller kimi zaman tamamen adlaşarak ad görevi üstlenebilirler. Bunlara adlaşmış sıfat fiil diyoruz arkadaşlar. Bu konuyu sıfatlarda da işlemiştik. Hatırlarsanız adlaşmış sıfat konusunu işlemiştik. Bir uyarı olarak sıfat konusunda. Adlaşmış sıfat neyse adlaşmış sıfat fiil de odur. Tek farkı adlaşmış sıfat fiiller sıfat fiillerle yapılır. Dolayısıyla sıfat fiiller biliyoruz ki bir isme bağlıdır. Biz bağlı olduğu ismi kullanmadığımızda, sıfat fiili tek başına kullandığımızda ya da bir sıfat fiile bir çekim eki eklediğimizde bu sıfat fiiller isim görevinde kullanılmış oluyorlar. İsim görevinde kullanıldığı için bunlara biz adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Şimdi örneğe bakalım. Gelen gideni aratır. Bunu tam söylersek nasıl söyleriz? Gelen adam giden adamı aratır demek istiyoruz. Dolayısıyla adam isimlerini düşürüyoruz. Gelen ve giden sıfat fiillerini tek başına kullanıyoruz. Dolayısıyla biz bunlara adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Bilinmez geleceğin bize ne getireceği derken, geleceğin derken gelecek günlerin demek istiyoruz ya da gelecek zaman demek istiyoruz. Zaman ya da gün sözcüğünü düşürüyoruz. Gelecek sözcüğüne bir çekim eki ekliyoruz. Dolayısıyla bunu isim görevinde kullanmış oluyoruz. Ama gelecekte bir hareket var, bir eylem var. Gelmek eylemine ecek ekini ekleyip sıfat fiil yapmışız. Dolayısıyla bağlı olduğu ismi de düşürdüğümüz için isimleşmiştir. Biz buna adlaşmış sıfat fiil diyoruz.
Ve zarf fiiller arkadaşlar. Namı diğer bağ fiil. Özellikle bu bağ fiili bilelim. ÖSYM daha çok bağ fiili kullanıyor. Ulaç da deniyor. Zaman zaman bu ulaç sözcüğü de sorularda karşınıza çıkacaktır. Ulaç bağ fiilin zarf fiil olduğunu bilelim. Yine mantık aynı. Fiilimsin mantığını artık biliyoruz. Fiil kök ve gövdelerine belli ekler getirip onlara isim yapıyoruz, sıfat yapıyoruz ya da zarf yapıyoruz. Fiili isim yapan isim fiil ekleri bellidir. Sıfat fiil yapan ekler bellidir. Ve aynı zamanda zarf fiil yapan ekler de bellidir. Bu kırmızı renkli eklerin tamamı zarf fiil ekleridir arkadaşlar. İşte ken, yalı, asiye, emadan, ince ip arakladıkça, dığındacasına ermaz, meksizin ekleri zarf fiil ekleridir. Ekleri ezberlemeseniz de bir zarf fiili kolaylıkla bulabilirsiniz. Çünkü zarfı biliyoruz biz. Zarfı bilen bir kişi zarf fiili de bilir. Zarf görevli sözcüğü cümlede bulduğunuzda bu zarf görevli sözcük eylem anlamını da devam ettiriyorsa, yani fiile benziyorsa, fiili andırıyorsa, dolayısıyla bu sözcük zarf fiildir. Bu şekilde seçebilirsiniz. Kök zaten fiildir. Aldığı ek de zarf fiil ekleridir. Yani bu ekleri ezberlemenize gerek yok. Ama bir göz aşinalığınız olursa cümlede çok rahat zarf fiili bulma kolaylığına sahip olursunuz. Şimdi örneklere bakalım. Koşarak eve gitti derken gitmek fiil. Şimdi fiile nasıl sorusunu soralım. Eve nasıl gitti? Koşarak. Bir fiile sorduğum nasıl sorusu neyi verir? Zarfı verir. Buradaki koşarak sözcüğü zarftır. Peki koşarak derken bir hareket anlamı yok mu? Bir eylem anlamı var. Eylem anlamını da sürdürdüğü için ben buna ne derim? Zarf fiil derim arkadaşlar. Koşmak eylemine erek ekini ekledim. Onu zarf yaptım. Ama eylem anlamını da sürdürüyor. Eylem anlamını da devam ettiriyor. Dolayısıyla bu sözcük zarf fiil olmak zorundadır. Geldiğinde birlikte bir plan yaparız derken ne zaman bir plan yaparız? Fiile sorduğum ne zaman sorusu neyi verir? Zarfı verir. Dolayısıyla burada geldiğinde sözcüğü zarftır. Ama geldiğinde derken yine bir hareket var. Gelmek eylemi dığında ekini alıp sözcüğü zarf yapmıştır. Hareket anlamında olduğu için ben buna zarf fiil derim. Gideli yıllar oldu derken, ölesiye seviyor derken, gelir gelmez bana uğradı, zıplaya zıplaya atlardım ve yalvarırcasına bakıyordu derken, bunlar eylemin zamanını, durumunu belirten sözcüklerdir. Hareket anlamlarını da koruduğu için bu sözcükleri biz zarf fiil demek zorundayız. Dikkat ederseniz hepsinin kökü fiildir. Aldığı ekler de zarf fiil ekleridir diyoruz.
Evet. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde sıfat fiil yani ortaç kullanılmamıştır diyor. Sıfat fiili biliyoruz. Artık anası mezar dikecekmiş ekleri bir fiile gelir. Bu fiili sıfat yapar. Sıfat yaparken de eylem anlamını sürdürür. Bu tür sözcükleri biz ortaç demiştik. Yani sıfat fiil demiştik. Hangisinde sıfat fiil yoktur diye soruyor. Birlikte bakalım. Akacak kan damarda durmaz. Akacak kan. Nasıl kan? Kan isimdir. İsme sorduğum nasıl sorusu neyi verir? Sıfatı verir. Burada akacak sıfattır. Akmak fiiline ecek ekini ekledim, sıfat fiil yaptım. Dolayısıyla burada bir sıfat fiil var. Veren el, alan elden üstündür. Nasıl el ve nasıl el sorularının cevabı veren ve alan, vermek ve almak fiiline an eklerini ekledim, onları sıfat yaptım ve hareket anlamında koruduğu için biz bunlara sıfat fiil demek zorundayız. Öpülecek el derken nasıl el, öpülecek el, öpülmek fiiline ecek ekini ekleyip sıfat yaptım, hareket anlamında devam ettirdiği için ben buna yine sıfat fiil demek zorundayım. Alim unutmuş, kalem unutmamış. Burada unutmuş ve unutmamış bunlar fiildir arkadaşlar. Çünkü yüklemdir. Fiiller sadece yüklem olur. Bunlar da yüklem görevinde olduğu için fiil görevindedir. Dolayısıyla burada sıfat fiil yoktur. Cevabımız Denizli. Oturan aslan derken nasıl aslan sorusunun cevabı oturmak eylemine an ekini ekleyip sıfat yapmışız. Hareket anlamında devam ettirdiği için ben buna sıfat fiil demek zorundayım. Yukarıdaki dizelerde kaç sıfat eylem kullanılmıştır diyor. Yine sıfat fiili soruyor. Birlikte bakalım. Fırtınadan arta kalmış bir teknede. Nasıl tekne? Arta kalmış tekne. Bu sıfat görevli bir sözcüktür. Kalmak eylemine mış ekini ekleyip sıfat fiil yapmışız arkadaşlar. Burada bir tane var. Tevekkül içinde görkemli sakalı ve eğreti parkasıyla, gizlediği macerasıyla. Nasıl macera? Gizlediği macera. Gizlemek eylemi dık dik ekini alıp sıfat olmuştur. Hareket anlamı da olduğu için sıfat fiildir. Dolayısıyla ikinci sıfat fiili de bulmuş olduk. Bir acayip adam yaşardı. Akşamları susardı. Ben konuşunca kızardı. Burada sadece iki tane sıfat fiil var. Dolayısıyla cevabımız Bursa olması gerekiyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemsi kullanılmamıştır diyor. Bakalım. Gittikçe artan davul sesi düğünün başladığını anlatıyordu. Bu zarf fiildir, sıfat fiildir ve adlaşmış sıfat fiildir. Dolayısıyla 3 tane sıfat fiilimsi vardır.
Burada fiilimsiler kullanılmıştır. Baharda geçirdiği hastalığın. Nasıl hastalık? Geçirdiği hastalık. Dolayısıyla yeni bir sıfat fiil var. Burada da eylemsi kullanılmıştır. A'yı da geçiyoruz, B'yi de geçiyoruz. Ablam üst kattan gelen gürültüye. Hangi gürültü? Gelen gürültü. Burada yine bir sıfat fiil var. Dolayısıyla Ceyhan'da cevap olamaz. Konu uzun uzun tartışıldıktan sonra karara varıldı. Tartışıldıktan sonra derken yine burada bir fiilimsi var. Dolayısıyla cevap Denizli'de olamaz diyoruz. Ayrılıklar yüreğimde daima derin izler bırakır derken ayrılık isim, yüreğim isim, daima derin izler bırakır. Ki bunların zaten kökleri fiil değildir. Tek bir fiil vardır. O da yüklemdir. Bu da fiilimsi değildir. Dolayısıyla cevabımız Edirne olması gerekiyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ad eylem kullanılmıştır diyor. Ad eylem isim fiil. Eklerini hatırlıyor muyuz? Mayışmak ekleri, mema, ış, iş, mekmak ekleri. Birlikte bakalım. Müzelere giden ziyaretçi sayısı son yıllarda artmış. Burada bir fiilimsi var ama bu sıfat fiildir. Bizden istenen isim fiil. Dolayısıyla Adana cevap olamaz. Ben acının aşk içinden olduğunu bilmezdim derken olduğunu yine adlaşmış sıfat fiildir. Dolayısıyla yine cevabımız olamaz. Hangi dalgaya tutunmaya çalışsam savuruyor beni acımasızca derken tutunmaya çalışmak. Tutunmak eylemine bir mema ekini getirip onu isim fiil yapmışız. Dolayısıyla burada bir isim fiil mevcuttur. Cevabımız Ceyhan olması gerekiyor. Aşağıdaki dizelerin hangisinde birden çok eylemsi kullanılmıştır diyor. Bakalım, yani isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil tamamına bakmamız gerekiyor. Baharda tomurcuklanan dallara bakıp gençlik günlerimi düşündüm. Bakıp zarf fiildir. Tomurcuklanan dal sıfat fiildir. Burada birden çok fiilimsi vardır diyoruz. Cevabımız Adana. Ama diğerlerine de bakalım. En güzel düşlerin kurulduğu diyarlardan korkular getirdim sana. Burada bir tane var. Söyledikleri incir çekirdeğini doldurmuyor, can sıkıyordu. Yine bir tane var. Şiirsel üslubuyla okuyucuyu can damarından yakalamayı biliyor derken yine bir tane var. Rıhtımın kırık taşına oturarak yakamozları izliyordu derken burada da bir tane zarf fiil var. Dolayısıyla bunlar cevap olamaz. Birden fazla olan Adana seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemsi kullanılmamıştır diyor. Dünyanın en farklı maceralarını yaşayan bir dağcının, yaşayan dağcı sıfat fiildir. Burada kullanılmıştır. Geçiyoruz. Bir oyuncunun tiyatroda devşirebileceğini adlaşmış sıfat fiildir. Burada da fiilimsi var. Geçiyoruz. Yazarlar sınırları olmayan Bütün insanlığa seslenen yaratıcılardır. Nasıl yaratıcı? Seslenen yaratıcı. Nasıl yaratıcı? Sınırları olmayan yaratıcı. Bunlar sıfat fiillerdir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da cevap olamaz. Çünkü kullanılmıştır. Düşünen adam nasıl adam? Yine düşünen sıfat fiildir. Yani eylemsidir. Dolayısıyla bu da cevap olamaz. Resim sanatındaki renklerin yolculuğunu izliyorsunuz bu sergide. Burada herhangi bir fiilimsi kullanılmamıştır. Cevabımız Edirne olması gerekiyor. Aşağıdakilerin hangisinde bağ eylem cümleye durum anlamı katmıştır? Durum anlamı durum zarfıdır arkadaşlar. Eyleme sorulan nasıl sorusunun cevabıdır. Fiile nasıl sorusunu sorduğumuzda cevap alabiliyorsak ve cevap aldığımız sözcük bir zarf fiil ise doğru cevaptır dememiz gerekiyor. Şimdi birlikte seçeneklere bakalım. Beni görünce çok sevindi. Sevindi fiil. Ne zaman sevindi? Beni görünce. Bu ne zaman sorusunun cevabı olduğu için zaman zarfıdır diyoruz. Ağaç gölgesinde oturur oturmaz uyumaya başladı. Ne zaman uyumaya başladı? Oturur oturmaz. Bu da zarf fiildir ama yine eylemin zamanını belirttiği için zaman zarfı olarak kullanılmıştır. Yani durum zarfı değildir. Bu şiirleri okuyalı aşkın bahçesinde geziyor. Ne zamandan beri geziyor cevap sorusunun cevabıdır. Burada bir zarf fiil var. Yine eylemin zamanını ne kadar zamandır yapıldığını belirttiği için yine zaman zarfı olarak kullanılmıştır. Kitap okuduğumda farklı dünyaların kapıları açılır önümde. Ne zaman açılır? Kitap okuduğumda, bu da zarf fiildir. Ancak yine eylemin zamanını belirttiği için zaman zarfıdır diyoruz. Dolayısıyla Denizli, Ceyhan, Adana ve Bursa cevap olamaz. Edirne'ye bakalım. Bağıra çağıra konuşuyor. Konuşuyor fiil. Nasıl konuşuyor? Bağıra çağıra. Nasıl sorusunun cevabı neydi? Durum zarfıydı. Dolayısıyla bizden de istenen zaten buydu. Bağıra çağıra zarf fiildir. Bağırmak ve çağırmak eylemlerini A ekini ekleyip zarf yapıyoruz. Eylem anlamında devam ettirdiği için zarf fiildir ve durum zarfı görevinde olduğu için doğru seçeneğimiz Edirne olması gerekiyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Bakalım. Yakacak odun nasıl odun? Yakacak odun burada sıfat görevinde. Onun öpülesi elleri, öpülesi eller nasıl eller sorusunun cevabıdır yine sıfat görevinde. Söylenmemiş bir aşk, nasıl aşk? Söylenmemiş aşk yine sıfat görevindedir. Sevdiklerini hiçbir zaman kırmaz derken sevdiği insanları demek istiyor. Sevdiği insan olsaydı sıfat görevinde kullanılmış olurdu. Ama insan sözcüğünü düşürüp adlaştırdığımız için burada sıfat fiil isim görevindedir. Yani adlaşmış sıfat fiil olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli olması gerekiyor.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde bağ eylem kullanılmamıştır? Yani zarf fiil arkadaşlar. Namı diğer ulaç ya da zarf fiil. Bakalım. Seni dinlerken olur kalbim uçan kuşlara eş. Evet, dinlerken ken biliyorsunuz zarf fiil ekidir. Fiile gelmiş, zarf fiil oluşturmuştur. Burada zarf fiil var. Sevmiş iki ruhun simaları gittikçe parıldar. Ne zaman parıldar? Gittikçe. Yine dıkça dikçe hatırlayalım. Zarf fiil ekiydi. Burada da zarf fiil var. Hafızın kabri olan bahçede bir gül varmış derken burada olan fiilimsidir ama zarf fiil değildir, sıfat fiildir. Dolayısıyla burada bağ fiil kullanılmamıştır diyoruz. Ölürsem yazıktır sana kanmadan derken yine medenmadan kanmak eylemine gelmiştir. Dolayısıyla zarf fiildir. Kah ağlayarak, kah gülerek derken gülerek, ağlayarak yine bunlar birer zarf fiildir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olması gerekiyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ad eylem eki alan sözcük eylemsi özelliğini yitirmiştir? Eylemsi özelliğini yitirmek demek, isim fiil anlatırken söylemiştik arkadaşlar. İsim fiil ekleri bazı fiillere gelir, kalıcı isimler oluşturur. Yani bir varlığın kalıcı ismini oluşturur. Eylem anlamını kaybeder. Bu tür sözcükler sadece isimdir, fiilimsi değildir. Bizden de böyle bir örnek isteniyor. Birlikte bakalım. Seninle konuşmak, burada bir hareket var, isim fiildir. Bahçeyle uğraşmayı bir hareket var, isim fiildir. Boş sokaklarda yalnız gezmek yine hareket anlamı var, isim fiildir. Uçurtmalar gökyüzünün maviliğine karışıyor derken uçurtmak eylemine mma eki getirmişiz, isim fiil ekini getirmişiz. Ama artık bir varlığın, bir nesnenin kalıcı ismini oluşturduğu için burada sadece isimdir, fiilimsi değildir. Ki zaten bizden de istenen bu. Doğru cevabımız Denizli olması gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar, konumuz burada bitti. Kolay bir konuydu. Umarım anlaşılmıştır. Biraz da soru çözerseniz pekiştirmiş olursunuz. Bir sonraki ders görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.